Abi soldan geliyor. Abi geliyor, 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 geliyor. Hadi abi başlasın abi. Challenge başlasın. Challenge başlasın abi. Abi bir dakika. Chest'e bakıyor. Chest'e bakıyor. Eğer setli olsaydım ve ayakta olsaydım şu ana kadar beni görmüş olması lazım. Görmedi. <laughs> Görmedi, görmedi, görmedi. Gör, görmedi. Oh, what? Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet Aga, bugün Skywars arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Uzun zamandan beri Skywars videosu çekmiyordum. Ee, bunun farkındayım yani arkadaşlar. Ve bana e, bir konu hakkında çok mesaj geldi. Zaten büyük ihtimalle anlamışsınızdır. Ee, hem mesaj geldi hem yorum olarak gördüm. Ee, arkadaşlar e, Preston Plays'in yaptığı challenge videosunu sen de yapar mısın tarzında, izleyip beğenirsen yapar mısın, hem Skywars'a dönersin tarzında arkadaşlar mesajlar geldi. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Preston Plays arkadaşlar benim zaten abone olduğum kanallardan bir tanesi. Aylardır takip ediyorum ama e, bu akım arkadaşlar, bu challenge akımı yeni olduğundan dolayı ben görememiştim. Ve e, sizin yorumlarınız sayesinde, sizin bana attığınız mesajlarınız sayesinde arkadaşlar gördüm. Hepinize gerçekten çok ama çok teşekkür ediyorum arkadaşlar ve bugün Skywars'a tekrardan başlıyoruz arkadaşlar. Bomba bir şekilde başlıyoruz. Solo Insane'e girelim bakalım. Bugün e, Furnace olacağız. O değil arkadaşlar. Skywars'ta özlediğim birkaç konu var abi. Öncelikle şu tavuklar abi. <laughs> Çok tatlı değiller mi abi? Çok güzel dönmüyorlar mı? Abi vallahi çok özlemişim ya. Bu arada arkadaşlar diğer e, söylemek istediğim konulardan bir tanesi. E, bana arkadaşlar biliyorsunuz ki benim önceki e, Skywars videolarımdan illaki arkadaşlar izlediğiniz vardır yani. Onlardan e, da onlarda orada o zamanlar da soruluyordu bu tarz bir soru. E, arkadaşlar neden çok hızlı konuşuyorsun sorusu. Zaten hani e, biliyorsunuzdur benim Skywars videolarımda aşırı hızlı konuşuyordum. Hani öyle böyle değil. Hani gerçek anlamda e, çok çok hızlı konuşuyordum. E, bunun sebebini falan filan arkadaşlar bana e, soruyordunuz. E, bunu da söyleyeceğim. Özlediğim konulardan itibaren hani onun e, amacıyla e, hızlı konuşmayı özlemişim. Çünkü Skywars'ta ben arkadaşlar aşırı fazla heyecanlandığımdan dolayı çok hızlı konuşuyorum ve Skywars beni arkadaşlar aşırı heyecanlandırıyor. Bu yüzden dolayı Skywars'ı aşırı bir şekilde özlemişim ve tekrardan arkadaşlar e, bayağı bir oynamayı düşünüyorum yani ve İyi ki başlamışım diyorum. İyi ki arkadaşlar bana o güzel mesajlarınızı atmışsınız diyorum. Ve ayrıca arkadaşlar daha demin oyunda e, Türk arkadaşlar vardı. Buradan da hepinize çok çok teşekkür ediyorum. E, onları da oradan e, pek bir şey yazamadım. E, arkadaşlar acil A F K olmam gerekiyordu. Şimdi adam geldi abi. Adam geldi arkadaşlar. Vallahi adam geldi. Attım zehir abi. İşlemedi büyük ihtimalle. Ayar oldum. Abi adam olacaksın oğlum, adam olacaksın, adam olacaksın. Adam, aa, bayağı vurduk, bayağı vurduk, bayağı vurduk, bayağı vurduk. Abi hadi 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 hadi, işte bu be, işte bu be, adam olacaksın be. Adam olacaksın be abi, uyuz oldum ya, bir dakika. Hemen fırın, hemen fırın. Çok güzel, dört tane fırın yeterli abi bizim için, bir dakika. Ee, en üste çıkıp setimizi değiştirelim ve base'imizde beklesek mi abi? Base'imizde mi beklesek acaba ya? Abi bence base'imizde bekleyelim abi, bir dakika. Seti at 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 at, tamam. At abi bunları, at abi bunları. Envanterimi boşaltmam lazım. Şöyle tepeye atalım şunu. Ee, fırın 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 fırın. Abi fırında mı attık yoksa? Fırın nerede? What?
Abi fırın aşağıda mı? Ha, abi aşağıdaymış. Vallahi korktum. Yemin ediyorum korktum abi. Yemin ediyorum korktum. Ee, çık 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 çık. Tamam eğil abi. Birisi gelir mi acaba buraya ya? Ben olsam gelirdim. Ben olsam gelirdim. Geri gel, gelin buraya. Ee, arkadaşlar bir dakika şöyle yapacağım. Şöyle bir tane koydum. Ee, şöyle abi iki tane daha yapsak çok iyi olurdu ya. Bir dakika şunları kıracağım. Kötü koyduk bunları bence. Bir dakika şey yapalım. Ee, şu yanlamasını şuraya koyalım abi. Şöyle şöyle şöyle. Aynen. Abi on numara değil miyiz? Abi keşke pelerini iptal etsek daha iyi olmaz mıydı şu anda? Pelerini e, iptal etsek daha iyi olmuş. Şöyle ayağı ama şöyle daha iyi abi. Pelerini iptal etsem çok çok daha iyi olur arkadaşlar. Pelerini iptal etmeye çalışacağım bir dahakine. E, ve bakalım abi bir dakika. Abi o değil de adam e, şu anda beni mi arıyor artık bilmiyorum. Ok atıp saklansam mı acaba arkadaşlar diyeceğim. Daha çok yo, players iki kişi kalmış geriye. Abi bir dakika. Set giymem lazım benim. Setimi giyeyim arkadaşlar. Kendimi böyle göstereyim. Ee, daha sonrasında birden e, sessiz olduğumu hani hiç pek fark edeceğini zannetmiyorum. Bir dakika. Ok atıyorum abi. Adam beni gördü. Tamam. Gördüm aynen. Gördü adam beni abi. Gördü adam beni. Tamam. Ee, hemen arkadaşlar şöyle eğildim. Ee, yanlışlıkla yattım. Şöyle bir hemen setleri aşağı yattım abi. Adam pek anlayacağını zannetmiyorum ama e, buraya geldiğinde direkt saklanacağım abi. Bakalım yiyecek mi? Bakalım yiyecek mi arkadaşlar? Şu anda cidden bayağı bir heyecanlandım. Aşırı fazla heyecanlı. Şunu kıracağım, ayar oldum. Ee, geliyor sanırsam şu anda. Abi chestler yenilendi. Abi. Gelir mi buraya acaba? Abi Doom başlayacak birazdan. on beş saniye sonra oyun G G olacak. Bu adam hala neyin derdinde abi? Neden böyle bekliyor? Anlamadım yani şu anda. Sinirlerimi bozdu bu adam benim. Ender Pearl at artık buraya. Bence atar abi Ender Pearl. Bekliyorum bakalım abi ya. Biz hadi abi gelirsin. Gel abi bakalım, büyük ihtimalle bir Ace zaten geldiğimizde bulur da. Ee, adam biraz mal çıktı bana soracak olursanız abi. Abi ayar oldum şu anda. Abi bu adama ayar oldum ya. Bu nasıl bir şeydir abi ya. Vallahi arkadaşlar şu anda e, kendimi öldüreceğim abi. Yapacak hiçbir şey yok. Gerçekten yapacak hiçbir şey yok abi. Evet arkadaşlar şu anda yeni bir oyuna girdik. E, çünkü e, adamın e, yani daha doğrusu adam bile demek istiyorum. Hayatımda gördüğüm en tırsık oyuncuydu abi. Bana göre hayatımda gördüğüm en tırsık oyuncu. Çünkü adam saatler boyu abi base'de bekledi. Ortada bekledi abi. Böyle bir hani şey olabilir mi ya? Gerçekten abi hani insanın sinirlerini bozuyor bu tarz şeyler. Vallahi adam ben böyle bekliyorum bekliyorum. Hatta zırsız böyle troll olarak bekliyorum. Adam e, garip garip hareketler. Vallahi iki tane fırın çıktı yalnız. Bu sefer şanslıyız, ben size söyleyeyim. Bu sefer bence bizim şanslı günümüz abi. Eğer ölmezsek e, gerçekten bence çok güzel olacak. Şu anda birisi bana ok atıyor. Ayar oldum ona. Aşırı ayar oldum. E, fırın yapmam lazım. sekiz on altı tamam. iki tane yapabiliriz hemen şöyle. Yaptım abi iki tane fırın, dört tane tamam. Abi beni görme.
Ortaya gideceğim ben ya. Ben abi ortaya gideceğim. Vallahi arkadaşlar ben ortaya gideceğim abi. Şunu bire, şunu ikiye, şu üç zaten tamam şöyle. Gidiyorum abi. Vallahi arkadaşlar şu anda gidiyorum abi. Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Adam bana ok atacak mı? Görme beni, görme beni. Görme beni. Hop tamamdır abi, ortaya gittik şu anda. Güzel abi. Şu anda çok güzel ilerliyoruz abi, bir dakika. Hop atladım. Çıkar set, at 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 set at set at. Koş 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 abi, koş abi, koş abi. Mekan hazırlamam lazım hemen kendim. Hemen şuraya arkadaşlar mekan yapacağım. Hemen şuraya mekan abi. Abi çok kötü oldu şunu. Çok kötü oldu. Görmeyin kimse, bakmayın sakın buraya. Buralar, burada kötü şeyler var. Burada kötü şeyler var. At abi şunları. At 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 tamam. Çok güzel abi. Ben fırınım. Ben fırınım. Beni görmeyin, ben fırınım. Aa, arkadaşlar şu anda ortada bekliyorum. Artık burada kimse gelmezse abi yuh derim yani. Gerçekten yuh derim abi. Ortadayız be. Vallahi billahi ortadayız abi. Daha ne diyeyim yani. Adam geliyor. Adam geliyor. Adam geliyor. Adam geliyor. Abi. Arkamız temiz. Önden adam geliyor galiba abi. Abi soldan geliyor. Abi geliyor, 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 geliyor. Hadi abi başlasın abi. Challenge başlasın. Challenge başlasın abi. Abi bir dakika. Chest'e bakıyor. Chest'e bakıyor. Eğer setli olsaydım ve ayakta olsaydım şu ana kadar beni görmüş olması lazım. Görmedi. <laughs> Görmedi, görmedi, görmedi. Gör, görmedi. Oh what? Abi beni görmedi abi. <laughs> Abi. Abi ben bu challenge olayını çok beğendim abi. Ben bu challenge olayını çok beğendim abi. Abi adam iki üç kere üstümüzden geçti. En sonunda fark etti, o da yanlamasına gördü. Yemin ediyorum eğer sağ tarafta da yani omuz tarafımda da arkadaşlar eğer iki tane daha fırın olsaydım var ya ömür boyu göremezdi abi. Adam vallahi arkadaşlar çılgın çıktı. Abi. <laughs> Abi bir dakika gülemiyorum, bir dakika. Topla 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 yapacağım. Ben bu challenge'ı çok beğendim abi, bir dakika. Şöyle bir iki. Seti git ama orta abi, orta. Amacımız ortaya gitmek arkadaşlar. Ortayı beğendim. Hep base'de bekleyince kötü şeyler oluyor ya da base'imize gelmiyorlar. O yüzden dolayı ben ortayı sevdim abi. Şimdi toplayalım bakalım. Taş topla abi, taş topla, taş topla, taş topla, tamam. Bir dakika şunları toplayalım bakalım. Abi <laughs> efsaneydi ya vallahi arkadaşlar, cidden çok beğendim ya. Arkadaşlar vallahi tekrar çok çok teşekkür ediyorum. Çünkü ee, hani cidden çok çok hoşuma gitti ya. Cidden aa, adam geliyor. Allah seni belanı. Abi hadi hadi hadi. Oha çok hızlı vurduk. Çı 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 çı. Abi vallahi manyak hızlı vurduk şu anda. Hop ok attım. Hop ok attım. İşte bu, adam olursun oğlum böyle. Böyle adam olursun. Benim base'ime gelirsen böyle yerleştirirler abi. Çok fena yerleştirdik. Şimdi vallahi arkadaşlar ben bu, bu gazla pek hani böyle e, çok çabuk öleceğimi pek zannetmiyorum. Baya bir heyecanlandım ve abi gaza geldim şu anda. İnşallah yalnız birkaç adam bize... Abi adam geliyor ya. Vallahi var. Tepe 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 çık, tepe çık, tepe çık. Atla abi bir dakika.
Geliyor mu? Abi adam base'ine gideceğim ben ya. Adamın hem fırınını alırız abi. Bir dakika. Koş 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 koş. Aman abi. Oku yersin abi. Görüşürüz abi. Okçu gençlik. <laughs> Adam ol. Şimdi abi adamın fırınını alalım bakalım. Bir tane fırın. Keşke bir tane daha olsa, bakayım kaç tane fırınımız oldu. İki tane fırınımız oldu arkadaşlar. Çok güzel abi, şey yapalım. Buradaki taşları da toplayalım abi. Buradaki taşları topla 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 topla. Pek yanlara pek gözükmek istemiyorum. O yüzden dolayı şuraları şöyle toplayalım bakalım abi. İnşallah beni görmezler. İnşallah gelmezler. Arkadaşlar altı tane falan fırın yapmak istiyorum. Daha güzel, hani böyle hiç görünmemek istiyorum. O yüzden dolayı adam bize geliyor mu ya? Yok, bizi görmedi değil mi? Bizi görmedi abi. Bence görmesin. Bence görmesin abi. Su çıkma işte be. Bir dakika, şunu şuraya koy. Tamam tamam, yok oldu yok oldu yok oldu, tamam. Tepeye tamam, çok güzel abi. Şimdi şunları alacağım. Pek ayağa kalkmak istemiyorum. İsmim görünmesini arkadaşlar şu anda istemiyorum. Görmeyin sakın abi, görmeyin ya lütfen. Lütfen görmeyin abi. Hemen e, fırın, üç tane fırın. Güzel abi, idare eder. Güzel. Hatta bir dakika, iki üç tane daha taş yaparsak. iki üç tane daha taş yaparsak bir tane daha fırın yapabiliyoruz abi. Şunları şöyle alacağım. Çok güzel. Şunu da alabilirsem çok güzel abi. Direkt yapabiliriz. Direkt yapabiliriz. Şöyle. Tamamdır abi. Çok güzel. Tamam. Hemen amacımız ortaya gitmek abi. Orta orta orta. Orta zamanı. Orta zamanı. Bir dakika buradan. Ee, şöyle hop. Am oha. <laughs> Bok çuvalı gibi düştüm. Teşekkürler. Teşekkürler. Abi adam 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 adam. Adamlar tepede arkadaşlar. Set at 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 at. Set attım abi. Arkadaşlar şunları atıyorum. Attım bunları da. Şunları at. Bir dakika, elimize pek gelmemesi için atıyorum arkadaşlar. Bir dakika. Buraya yapacağım ya. Buraya yapacağım abi. Bir dakika şöyle. Şöyle şöyle çok güzel. Bloğum var mı? Tamam, bloğumuz var. Eğer su falan filan çıkarsa arkadaşlar diye. Şöyle şöyle. Ee, şuraya yapalım. Şöyle şöyle. Abi efsane oldum. Abi efsane oldu. Beni görür mü acaba ya? Şöyle şöyle dik, adam nereden geliyorsa tam tersi duralım. Şöyle duralım. Aynen şöyle düz yap abim. Tamam. Abi manyak oldu. Bir dakika, mekanımız çok güzel arkadaşlar ama ee, keşke hani böyle şey olsa, hani düşünseniz abi böyle otuz e, otuz kırk tane fırının olduğu bir yerde ben böyleyim. Abi yemin ediyorum göremezler. Vallahi göremezler. Çıldırır abi adamlar. Bir dakika. Altımı falan filan taş yapsam aslında çok güzel. Gölgem falan filan böyle görünüyormuş gibi hissediyorum. O yüzden dolayı şöyle bir taş yapalım. Şuraya da taş yapalım abi. Tamam, çok güzel, bakalım. Kimse gelmiyor ve geri üç kişi kalmış. Ee, büyük ihtimalle tepemde adamlar var. Neredeler? Şöyle bakıyorum da pek görünmüyor arkadaşlar herhalde. Aynen, bir tanesi orada. Bir tanesi de tepemdeydi arkadaşlar. Aynen tepemde. Buraya gelecek abi. Chestleri almak için buraya gelecek büyük ihtimal. Ben olsam gelirdim. Bak chestler, golden apple'lar. Lütfen gel. Lütfen gel. Önümden geç birkaç tane. Ben de sana arkadan ok atayım. Ee, bakalım şöyle bekleyelim bakalım arkadaşlar. Şu anda avu değil de eğer ayakta olsam efsanevi olur da e, tek sıkıntı olur işte ismimiz gözükür, yoksa gerçekten efsane. Adam geliyor abi alttan. Geliyor abi.
Heyecanlandım vallahi canım, hadi abi. Geliyor, çıkıyor galiba, blok koyuyor galiba. Atlayacak mı, ne yapacak? Yo, yanlaması yanlaması blok koyuyor galiba. Anlamadım şu anda. Tık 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 çoğalıyor. Bir dakika, bekliyoruz abi, bekliyoruz. Bekliyoruz abim. Adam olacaksınız oğlum. Furnace challenge yaparız. Hadi adam geliyor mu? Geliyor. Geliyor abi. Orada bekledi de neden bekledi bilmiyorum. Hala üç kişi var. Chestlerin yenilenmesine kırk saniye var. Herhalde e, bence e, o, en üst tarafa ortaya gitmek için bence adam yanımdan geçecek gibime geliyor. Geçecek gibime geliyor abi ya. Bence geçer abi. Bence geçer. Adamsan geç geçersin lan. Bir dakika şöyle elimizi slotunu en son alalım da ne olur ne olmaz üzerimize item gelir, bir şey olur, elimize almak istemiyorum ve adam şu anda e, yanımızda abi. Adam yanımda. Adam yanımda. Görmedi. Gördü. Son anda gördü abi. Okla vurdu. <laughs> Panikle gördüm. Yemin ediyorum ilk başta görmedi, sonra birden yayıyla bana vurmaya başladı abi. Abi süper. Bir dakika kup çekeceğim. Bir dakika, hatta direkt click here diyelim ve girelim bakalım. Ee, gerçekten çok çok efsane. Aslında direkt şu anda ortaya gitsek çok hızlı iyi olabilir yani. Şu anda ee, tam abi furnace'lık bir mekan var ya. Direkt şu e, mantarın içine abi koyarım furnace'ları. on numara furnace adam olur benden. Şimdi ee, bak abi aha, a, tamam, oyun kendine geldi. Bir dakika şöyle yapalım. Pek fazla item almak istemiyorum. Kazmayı aldım, tamam. Kır abi, kır abi, kır abi. Adam gelir de şey yapıyorum da. Şöyle hazırda bekleyelim, ne olur ne olmaz. Bir de üstteki chest'i alırsak bizim için çok iyi olur. Çünkü direkt arkadaşlar böyle adamlar bize doğru rushlayabilir yani. Bir aldım, şöyle yaptım, şöyle yaptım. Ben olsam gelmem dostum. Ben olsam gelmem. Hatta şuraya da bir lav koyalım da abi. Gelirse e, adama şey yapmış olur. Bir dakika abi. Bence sen ortaya gitmemelisin derken adam ortaya doğru gidiyor. Abi yumurta gençlik tutmaz. Adam gider. Neyse sıkıntı yok. Şey yapalım o zaman. Biraz taş kazalım. İki tane fırın yapacağım arkadaşlar ve bakalım e, hayatta kalabilecek miyiz? Şöyle bayağı bir taş kazıyorum. Aslında burada çok da taş var arkadaşlar ya. Vallahi yani şöyle bir on saniye kazsak zaten <laughs> elli tane taş olacak gibi gözüküyor. Hadi abi kaz abi. Bunu başarabiliriz arkadaşlar. Buraya birisi ok attı. Umarım bize atmamıştır. Şunu kırdım. Tamam. Hadi abi. Abi inşallah bana gelmiyorlardır şu anda ya. Bana mı geliyorlar? Pek bana gelmiyor gibi gözüküyor ama hiç belli olmaz abi bunlara. Vallahi hiç belli olmaz bunlara. Bir dakika burada şey, bir dakika hemen buradan şöyle beş tane abi çok güzel. altı tane fırın çok güzel bir şey abi. altı tane fırın efsane bir şey. Bana mı geliyor? Bana ok atıyorlar şu anda. Görüyorum ama yanlışlıkla da atıyor. Iskalıyorlar mı acaba? Bana atıyor abi. Sen nasıl bir işsizsin ya? Aşağı <laughs> Bok çuvalı. Bok çuvalı abi. Şöyle buradan oraya atlayamam. Bir dakika. Ee, herhalde bu adam buna ok atıyordu ve bana geliyor. Anladım. Ee, şöyle yapacağım. Yenilenmeye bastım. Abi. Abi dostum kusura bakma da aşağı düşeceksin. Görüşürüz. Evet. E, aa düştü tamam. Eğer düşmeseydi bizi, bizi direkt saldırırdı abi. Bize uyuz olmuş. Abi adam geliyor ya abim. Ayar oldum. Zırhları at. Av başlasın abi. Av başlasın arkadaşlar.
Attım attım, her şeyi attım. Her şeyi attım. Bekliyorum abi şu anda. Böyle bekliyorum. Bekleyeceğim abi, bekleyeceğim abi, bekleyeceğim. Bekleyeceğim şöyle. Gelecek abi adam ya. İlla arkadaşlar birkaç saniye göremeyecek yani. Şu anda e, büyük ihtimalle bulması büyük ihtimalle beni çok rahat bir şekilde görecek ama e, abi şunu kırsam mı acaba ya? Kırdım arkadaşlar bunları. Abi ne yapayım ya? Vallahi arkadaşlar şu anda heyecanlandım, bir dakika. Abi geliyor. Geliyor abi. Kıpırdamıyorum, kıpırdamıyorum. Adam şu anda sanırsam tam tepemde arkadaşlar. Şu anda sanırsam tam tepemde ama git, gidiyor abi şu anda. What? Geriye üç kişi kalmış ve gidiyor. Chestlerin yenilenmesi için mi gidiyor acaba? Gitti abi. Ne yapayım? Fırınları alıyorum. Fırınları alıyorum abi. Eğer gelirse var ya aşırı fake atmış olur. A- aşırı uyuz olurum. Bir dakika. Tamam, altı tane fırın aldık. Çok güzel abi. İki tane taşımız var. Ee, bir dakika. Abi şey. Oo abi adam nerede? Adam bir. Aa, tamam orada uzakta, çok güzel. Aa bak bak nasıl gelmiş bak. Bir de bir şey yapacağım. Şuraya koyacağım abi. Sakın görmeyin abi. Sakın görmeyin. Sakın görmeyin. Sakın görmeyin abi. Lütfen, tamam. Şöyle çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel abi. Çok güzel. Çok güzel abi. Abi çok güzel oldu burası yalnız. Chestler yeniden çok güzel. Büyük ihtimalle arkadaşlar birisi birbirini öldürecek ve bana gelmeye başlayacaklar mı? Yoksa direkt o adam bana mı gelecek bilmiyorum ama e, herhalde pek şu anda bana geleceklerini zannetmiyorum abi ya. Yanıma, yanıma da mı koysaydım acaba? Aslında yanıma da koyabilirdim ya. Yandaki fırınları alıp e, yanıma mı koysam acaba? Aynen olabilir aslında, öyle yapalım. Şu fırınları alıyorum abi. E, şuradan bir tane blok koyacağım şöyle. Şöyle yanlamasına koyalım ki omuzlarımız arkadaşlar pek belli olmasın şu anda. Aynen çok güzel abi. Vallahi şu anda çok güzel oldu. Hadi abi. Beni bulabilirsin, beni bulabilirsin. İskelet var, İskelet Reis ne olur beni görme İskelet Reis. Abi o değil, İskelet Reis bile beni görmezse var ya aşırı efsanevi olmaz mı? Abi şu anda geriye üç kişi kaldı ve bakalım e, beni bulabilecekler mi? Abi inşallah ortada beklemezler ya. Vallahi arkadaşlar eğer ilkinde gibi ben e, bir keresinde şey yapmıştım hani böyle. E, adam aşırı korkak oynuyor abi. Öyle böyle değil. Aşırı korkak oynuyor arkadaşlar. Bundan bir yarım saat önce falan filan sanırsam girmiştim, böyle bakmıştım. E, ilk oyun arkadaşlar ben böyle saklandım ve e, adam yarım saat boyunca ortada bekledi abi. Yarım saat boyunca hiç ortada bekledi. Ben de arkadaşlar e, o anda işim çıktı. E, ondan sonra biraz böyle bir ara vermek zorunda kaldım. E, video çekemedim yani. Cidden hani sinirim bozmuştu. İnşallah bu adamlar da öyle ortada beklemez yani. Bakalım nasıl olacak acaba.
Şu anda bakıyorum da şöyle. Adam en üste çıkmış abi. Mantarların en üstüne çıkmış abi. Neden çıkarsın ki mantarların en üstüne? Abi gözünü seveyim ya. Vallahi arkadaşlar şu anda adam gelmeyecek gibi gözüküyor ama gel gelebilir bilmiyorum. Vallahi gelmeyecek galiba ya. Chestler yenilendikten sonra belki gelebilir abi. Hadi bakalım üç kişi abi. Abi düşünsenize ikisi team böyle e, solo e, insane ikisi team böyle. Geliyorlar falan yanımda böyle dolaşıyorlar. Efsanevi olurdu da. E, acaba e, beni görecekler mi görmeyecekler mi onu bekliyorum bakalım şu an. Hadi bakalım abi. O aşağı indi adam. Sandıklara bakıyor. Güzel abi. Sandıklara baksın. Bize yakın yani sonuçta. Her an hani bize gelebilir ya da e, o adam e, benim adama gele benim adama gelen aslında o adam mı ya? Benim adama gelen. Benim adaya gelen herhalde o adam olabilir abi. Eğer o adamsa direkt benim beni öldürmeye gelebilir. Çok güzel olur abi öyle bir şey olursa. Ne olur gel. Gelirsin abi. Gel abi adama. Gel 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 gel. Gelmiyor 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 abi ya. Uyuz oldum ya. Gerçi Skeleton Reis'i var abi. Skeleton Reis bak beni orada gördü gibi. Bak bak çaktırma Skeleton söylemeyelim. <laughs> Söylemeyelim Skeleton. Skeleton amcam. Skeleton amca eğer söylersen var ya kılıcı boğazına sokarım ha senin. Buradan fırlatırım boğazına fışkırtırım kılıcı. Abi o değildi. Ee, diğer adam nerede acaba? Hani tamam ben buradayım, o adam orada ama diğer adam nerede? O da mı benim gibi challenge yapıyor acaba? Ee, taba bakalım. Duh is Grace. Ee, yok abi o challenge yapmıyor. O abi diğeri onu öldürdü. Abi adamı öldürdü diğeri. Ne olacak şimdi? Hiçbir şeyim yok abi. Şöyle atalım şuraya bir tane. Belki görür iksiri gelir. Abi kazandık. What? Are you seriously? Abi <laughs> yalnız efsanevi olmadım abi ya. Abi çok iyi oldu yalnız arkadaşlar ya. Neyse arkadaşlar o zaman yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Ee, hani bana soracak olursanız arkadaşlar gerçekten efsane oldu. Hani en başta hani adam beni böyle yanımdan geçti falan filan. Bence çok efsane oldum. Ee, hani genellikle hani gelip böyle vuruyorlar falan filan ama e, bence arkadaşlar efsanevi oldu. Hani çünkü beş on saniye beni rahatlıkla görmüyorlar. Daha sonrasında böyle bir şans eseri fark ediyorlar yani. Ben arkadaşlar bu challenge'ı çok çok beğendim. Daha arkadaşlar bir de Furnace en zor en zor olanlardan bir tanesi. E, kolay olan e, örnek veriyorum lava olsun bilmem ne olsun, onlar baya bir kolay yani. Onları da yapabiliriz. Neyse. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.